Merhaba arkadaşlar. Yine bir beyin fırtınası testinde beraberiz. Hemen sorularımıza geçiyoruz. 5 evli çiftin bulunduğu bir toplulukta diyor 3 kişi seçilecektir. Bu 3 kişi arasında evli çiftin olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 5 tane evli çiftimiz var. Hemen yazalım. Şimdi bunlardan bir tane ne seçeceğim arkadaşlar? Evli çift seçeceğim. İstenen durumlara bakıyorum. İstenen durum şu. 5 taneden bir tanesi olsa olur mu? Olur. Yani 5 evli çiftten birini aldım. Mesela hangisini alalım? Şu evli çifti alalım. Şimdi ben buraya bir tane daha adam seçeceğim. Burada aslında ben 2 kişi seçtim. Çünkü bir evli çift seçtim. Bir evli çift demek 2 kişi seçtim ama 3'e tamamlamam lazım. 2, 4, 6, 8 kişi kaldı. 8 kişiden de bir kişi seçersem 2 kişi burada, bir kişi burada, 3 kişi seçmiş olmuş olurum. Bunun da cevabı bu 5, bu 8, 40 durum var. Peki toplam duruma bakıyorum. Toplam normalde hiçbir koşul olmasa ben size desem ki 3 tane kişi seçin. Burada 5 evli çift varsa 10 kişi vardır. Siz aslında 10 kişiden 3 kişiyi seçersiniz. 10 kişiden 3 kişiyi seçeriz. 10, 9, 8, 3, 2, 1. Bu kombinasyonu hesaplarsak 3, 2'ye böldük 4, 12, 120. Bu da toplam durum. Olasılığı hesaplayalım. Olasılık istenen bölü tüm durumlarda arkadaşlar. Cevap 1 bölü 3 olur arkadaşlar. Yapıştırdık gitti. Hemen ikinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuz bir fonksiyon sorusu arkadaşlar. Üniversite sınavında da grafik bolca çıkar. Şimdi diyor ki f eksi 1 eksi 2 ise hatırlayalım arkadaşlar. Fx fonksiyonumuz fx eşittir y diye yazılır. Bu buraya attığımızda x dediğimiz f eksi 1 y'dir. Yani burada f eksi 1 yazdığında burayı y değeri diye algılayacağız. Y eksi 2 iken x nedir diye soruyor. Şu kısma bakın arkadaşlar, 0,-2 koordinatıdır. Y eksi 2 iken x 0'dır. Burası neymiş? 0'mış arkadaşlar. F eksi 3. F diye yazdığında burasını x diye algılayacağız. Çünkü f x diye bakın söylüyor. X karşı y değerini soruyor. X eksi 3 için. Şimdi bakıyorum. X eksi 3 için şu koordinat. Bakın fonksiyonun geçtiği eksi 3 2 koordinatı. X eksi 3 için y değeri 2'dir. Demek ki bu değer 2'ymiş arkadaşlar. F eksi 1 yazdığı için burayı y diye algılayacağım. Y eksi 3 için bakın y eksi 3 için x değeri kaçmış? Eksi 8. Burası eksi 8. Yukarımız ne oldu arkadaşlar? 0 artı 2 kere çarpı diyor. Çarpacağım 2 kere eksi 8 eksi 16 oldu. Aşağı bakalım. Şimdi f4. 4 için 4'e 0 noktası bura. X 4 için y 0'dır. Burası 0'dır. Burayı hesaplamaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü 0'a neyi çarparsan çarpın 0'dır. 0 artı f6'yı bulacağız. 6 için 2 olmuş yine. 6 2 koordinatı bura. X alt için y2, x alt için y2. Eksi 16 bölü 2 oldu. Buradan da cevap eksi 8 olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Hemen başka bir soru. A, B, C diyor pozitif diyor. Sayı olmak üzere, tam sayı olmak üzere. Şartın sağlayan kaç tane A, B, C sıralı üçlüsü vardır? Bunu şöyle düşün arkadaşlar. 3 tane çocuk var. 3 çocuğa birer tane oyuncak vermek koşuluyla kaç şekilde oyuncak verebilirsiniz sorusu değil mi? Özdeş oyuncaklar sorusunun benzeri. A, B, C diye düşünelim arkadaşlar. Şöyle. A'ya bir tane vermişiz. B'ye bir tane, C'ye birer tane vermiş olacağım. Niye? Çünkü pozitif sayı diyor. Pozitif sayı olması için birer tane olması lazım. Sıfır veremem. Birer tane verdim. Şimdi 9 oyuncak kalmıştı. Öyle düşünün. 9 sayısı var. 3 tane verdim. Geriye kaç kaldı arkadaşlar? 6 tane sayı verebilirim. 2, 4, 6. 3'e ayırmak için 2 tane ayraç kullanabilirim. Ayraç yöntemini kullanıyorum. Toplam 2, 4, 6, 8 nesne var. 8 nesneyi diziyorum. 8 faktöriyel bölü 6 tane bu aynı. 2 tane bu aynı. Tekrar permütasyon işleminden 8, 7, 6'dan sonrasını yazmıyorum. 6 faktöriyel 2 faktöriyel de 2, 1 diye yazarsan ne yapar arkadaşlar? 28 defa ne yapabilir? Bu şekilde yapabilirmişiz arkadaşlar. Cevabımız 28 arkadaşlar. Konu anlatımına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu da konu anlatımında bununla ilgili sorular çözmüştüm. Arkadaşlar bir kare verilmiş. Ali kare şeklinde diyor olan levhaya bir taş atıyor ve levhaya isabet ettiriyor. Ali'nin attığı bu taşın levhanın köşelerine uzaklığı 2 santim ve daha aşağıda bir noktaya değme olasılığı kaçtır? Şimdi ne demek istiyor? Şimdi köşe bura. Buraya 2 santim ve daha aşağısı. Yani şöyle bir yer atması lazım arkadaşlar. Buraya da olabilir. Buraya da buraya da. O zaman burası da aynı şekilde. Burası da aynı şekilde. Burası da aynı şekilde. Aslında bu dördün toplamı ne yapar arkadaşlar? Bir çember yapar. O zaman istenen şu. Bu yerler demek bir tane çember. Pi r kareden pi r 2 santim olacağı için 2'nin karesinden 4 pi'lik bir alanı isabet ettirmemi istiyor. Peki istenen bu. Toplam durum. Toplam durum arkadaşlar karenin alanı. Çünkü levhayı isabet ettirmiş. Karenin alanı da 6'nın karesinden 36. Olasılık o zaman istenen bölü tüm durumlar olduğu için hemen pi bölü 9 olarak cevabı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fonksiyon sorusu bu sorumuzda f sabit fonksiyon. Şimdi düşünelim, sabit fonksiyon neydi arkadaşlar? Sabit fonksiyon fx eşittir c şeklinde, yani x olmayan fonksiyon. Ne yazarsan 1 yaz c, 2 yaz c, 3 yaz c. Bu şekilde olan fonksiyon. Birim fonksiyonda arkadaşlar gx birimse x diye yazıyorduk. Yani buradaki içindeki neyse aynısı çıkması lazım. Burada 7 varsa 7 çıkacak. 8 varsa 8 çıkacak. A varsa A çıkacak. X artı 2 varsa x artı 2 çıkacak. Bu şekilde olması lazım. Niye? Birim fonksiyonmuş çünkü.
Sorumuza geri döndük bu küçük hatırlatmadan sonra. F sabit fonksiyonu. Bakın bu sabit fonksiyon ne demek? 2 eksi a. Şuraya 2 eksi a yazsam da c çıkacak. Bu da sabit fonksiyon. Bunu yazsam da sonuç c çıkacak arkadaşlar. Artı. Burası neymiş? Birim fonksiyon. Birim fonksiyon neydi? İçindeki neyse aynen çıkacak. Yani 3 artı 4 eşitlik var. 2 çarpı. Burada ne çıkacak arkadaşlar? İçinde ne varsa aynısı çıkacak. Çünkü birim fonksiyonmuş. 9 eksi 2a çıktı. Artı c. Şimdi şu kısımlarda bakın arkadaşlar artı c artı c. Bu birbirini götürür. Eşitliğin iki tarafında da aynı olduğu için gitti. Burada ne kaldı? 3a artı 4. 2 kere 9 18. 2 kere eksi 2a çarparsak eksi 4a. Arkadaşlar bunu buraya attığımızda eksi 4a artı diye geçti. 3a 4a da 7a 4 bu tarafa eksi diye geçti. 18'den 4 çıktı. 14. 7 elma 14 liraysa 1 elma 2 liradır deyip a'yı 2 olarak yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yine bir fonksiyon sorusu. Fonksiyonlarda toplama, çıkarma, çarpma yani 4 işlem sorusu. Arkadaşlar bunları nasıl yapıyorduk? Çarpı varsa ayrı ayrı F1'i bulup G1'i bulup çarpacağız. Artı. Burada eksi var. F2'yi bulacağız. 2 tane G2'yi bulacağız, çarpacağız. Yani arasında aradığım şeyler bunlar. Bunlar da çok basit değil mi? Yapabileceğim sorular. F1'i buluyorum bakın arkadaşlar. X yerine 1 yazdım. 1 yazarsam 2 çarpı 1 eksi 1. X yerine 1 yazdım. 2 eksi 1 1. Bunun cevabı 1'miş. Arkadaşlar G1'i buluyorum. <clears throat> X yerine 1 yaz demek istiyor. 3 eksi 1'in karesinden 1'in karesi 1. 3 eksi 1 2. Demek ki bu neymiş arkadaşlar? 2. Çarp diyor. Çarptım. Burası 2. Burası cepte. Artı F2'yi soruyor. F2 X yerine 2 yaz diyor. 2 çarpı 2 eksi 1'den 4 eksi 1 3. Burası 3. 2 çarpı G2'yi bulacağım arkadaşlar. G2 ne demek? X yerine 2 yaz demek. Yazıyorum. 3 eksi 2'nin karesinden eksi 2'nin karesi 4. 3 eksi 4 ne yapar arkadaşlar? Eksi 1. Aha buraya da eksi 1 yazdım. 3. Eksi eksinin çarpımı artı 2. Topluyoruz arkadaşlar. 5, 7. Cevap Adana olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz. A ve B reel sayılar için eşitliği sağlanıyorsa A artı B değeri kaçtır? İlk önce pratik yoldan yapayım size. Siz pratik yollar seviyorsunuz ya arkadaşlar. Şimdi mantık şu. Bunun çarpanla şundan şunu çarpımıdır arkadaşlar. Bu x eksi 2 x artı 3. Şimdi pratik yolda arkadaşlar şöyle yapıyoruz. A'yı bulmak için ama bunu pratik yolda derken şuralar birinci dereceden olacak. Yani bu şekilde birinci dereceden olması önemli. Mesela burada x kare olursa uzun yoldan yapmanız lazım arkadaşlar. Pratik yolunu uyguluyorum. A'nın altında x eksi 2 var. X eksi 2'yi kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattık. Şimdi ne kaldı geriye? Bakın 2x eksi 9 bölü x artı 3 kaldı arkadaşlar. A'yı buradan bulacağız. Bak nasıl bulacağız? Bunu sıfır yapan değer kaç? 2. 2 yazıyorum arkadaşlar.
4 eksi 9 2 artı 3 5. Ne yaptı? Eksi 5 bölü 5'ten eksi 1. Tabi bunu anlayasınız diye uzun uzun yazıyorum. Normalde sınavda hemen hop yazdınız. Cevap bu deyip yapıştıracaksınız. Şimdi arkadaşlar B'yi buluyorum. Bakın B'de x artı 3. X artı 3 kapatıyorum bu kez. X artı 3 kapatırsam 2 eksi 9 bölü x eksi 2 kalmış olur. Bakın x artı 3'ü kapatırsam. Şimdi bunu 0 yapan değer kaç? Eksi 3. Payda 0 yapan değer eksi 3. O zaman x yerine eksi 3 yazıyorum arkadaşlar. X yerine eksi 3 yazdığımda hemen yapıştıralım. Eksi 3 yazdım. Eksi 3 yazdım. Eksi 6 eksi 9 da eksi 15 bölü arkadaşlar eksi 5 ne yaptı? 3 çıktı. Demek ki arkadaşlar neymiş? A eksi 1, B 3, 3 eksi 1 toplamı arkadaşlar A artı B olarak 2'ymiş cevabımız arkadaşlar. Peki uzun yoldan yapalım. Buralar x kareli falan olursa, farklı şeyler olursa nasıl olur? Arkadaşlar uzun yolda şu. Şimdi burayı x artı 3 ile burayı x eksi 2 ile payda işliyorsunuz. Normal çarpıyorsunuz. Bundan bunu çarpma ax artı 3a. Bundan bunu çarpma bx eksi 2b bölü payda şu oldu. X eksi 2 x artı 3 oldu. Şimdi paydalar gittiğini düşünün. Sadeleştirdim. Burada ne oldu? 2x eksi 9 eşittir. X parantezini alırsam a artı b x. Burada 3a eksi 2b oldu. Polinomların eşitliğinde x'li katsayı x'li katsayı eşit olacak. A artı b 2 olması lazım. Eksi 9'da şunlar eşit olacak arkadaşlar. 3a eksi 2b eksi 9 verecek. Şimdi taraf tarafa toplama işlemi yapacağım. Yok etme işlemi yapacağım. Şunu 2 ile çarpayım arkadaşlar. Burayı 2 ile çarparsam 2 elma, 3 elma, 5 elma. 2 ile çarptım. 2b eksi 2b gitti. 4 eksi 9 eksi 5. 5a eksi 5 ise a nedir? Eksi 1. Bakın aynısını buldum, gördünüz mü? A'ya eksi 1 yazarsak buraya eksi 1 yazdık. Eksi 1 burası 3 olursa 2 olacağından b de 3'tür arkadaşlar. Yine aynı değeri bulabiliyoruz. Ama burada hızlı bir şekilde anlatayım diye burada hızlı hızlı yazdım ama şöyle hemen tutuyoruz. Yazdık 2 cevabı buluyoruz. Bu da bu kadar arkadaşlar. Yine bir polinom sorusu. Px polinomu 3. dereceden baş katsayısı 2 olan bir polinomdur. Gx baş katsayısı eksi 1 olan 2. dereceden başka bir polinom verilmiş. Bu polinom baş katsayısı kaçtır diye soruyor. Sadece bana baş katsayı sorduğu için arkadaşlar ben şurada bu polinomu şöyle seçsem. 3. dereceden katsayısı 2 ya 2x küp gibi seçsem. İtiraz olan var mı? Yok. Peki. Şuraya gelelim arkadaşlar. Qx baş katsayısı eksi 1 olan ikinci dereceden. Eksi x kare desem. Var mı itiraz olan? Burada daha yazabilirim arkadaşlar. Sorun değil. Onlar beni etkilemeyecek. Çünkü burada bakın p 2x eksi 3 dediğimde x yerine 2x eksi 3 küpü aldık diyelim. Burada başka sayılar olsa bile açılımda burada en yüksek derece ne gelir? Şu 2x'in küpü gelir arkadaşlar. İşlemi yaptığınızda bakın 2 tane 2x'in küpü ne yapar? 8x küp diye başlar gider. Bu şekilde olur. Yani burası 16x küp artı gibi gider. Öyle düşünün. Bunun katsayısı 16. Peki gelelim buraya. Q 4x artı 1. Şimdi ne yapacağız? Eksi x yerine şu 4x artı 1 yazdığımızı düşün. Karesi aldığımızda eksi. Bunun açılımında en yüksek derece şu gelir. 4x karesi ne yapar? 16x kare gelir arkadaşlar. Devam edip gider. Bunun da baş katsayısı kaçtır? Eksi 16. Bunun katsayısı kaçtır? 16. Katsayı, baş katsayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi bunlar çarptığınızı düşünün arkadaşlar. Çarparsanız ne olur? Eksi 16 çarpı 16 x üzeri 3 ile x kareyi çarpmış gibi olursunuz. Devamı gelir böyle. Bu şekilde gider. Bakın çarptığınızda bununla bunu çarpmak ne demek? Baş katsayısı bu olan bir daha yazıyorum. X küp artı böyle bir şey var. Eksi 16 x kare olan böyle bir şey var. Siz bunu çarptığınız zaman baş katsayı şuradan gelir. Eksi 256 x üzeri 5 dıgıdık dıgıdık böyle bir şey gider. Yani katsayımız kaçmış arkadaşlar? Cevabımız eksi 256'mış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir polinom sorusu daha. Px ve Qx polinomlar için derece bu ise diyor. Bunun derecesi kaçtır? Arkadaşlar bunları düşünürken şöyle düşünüyoruz. Px alalım. Px'i x üzeri a diye alalım. Ya da x üzeri m diye alalım. Qx'i de x üzeri b diye alalım. Şimdi px kare bakın. Px kare ne demek arkadaşlar? X yerine x kare yaz. Doğru mu? Bakın x yerine x kare yaz. X karenin a'ncı kuvveti ne oldu? X üzeri 2 oldu. Q x üzeri 5 diyor. X yerine x üzeri 5 yazdığımda x üzeri 5'in b'nin 5. X üzeri 5'in b'nci kuvveti olacak arkadaşlar. Burada x üzeri 5b oldu. Şimdi bununla bunu çarptığınızda x üzeri 2a ile x üzeri 5b'yi çarptığınızda ne olur arkadaşlar? Üstler toplanır. 2 artı 5b. Derece şura mıdır? Evet. Yani ben aslında 2 artı 5b'yi ne bulmuş oldum? 19 bulmuş oldum. Gelelim buna. Arkadaşlar px küp. Bakın x yerine x küp yazdığımı düşünün. Yani bu x üzeri 3a. Q kare x. Bu ne demek? X üzeri b'nin karesini almış. Öyle değil mi? Qx'in karesini almış. X üzeri 2b. Siz buradan x üzeri 3a ile x üzeri 2b'yi çarptığınız zaman x üzeri 3a artı 2b olmuş olacak. Bunun derecesi ne? Bu. Yani 3 artı 2b derece olarak 12 verilmiş. Şimdi yok etme metodundan A, B'yi bulalım arkadaşlar. Şurayı eksi 2 ile çarpalım. Şurayı da 3 ile çarpalım arkadaşlar. Çarptığımız zaman bakın 6a eksi 6a gitti. 15b eksi 4b. 15b eksi 4b da 11b yapar burası arkadaşlar.
2, 3 kere 19 ne yapar? 30, 57. Eksi 24, 57, 24 çıktık 33 mü arkadaşlar? B sayısı kaçmış arkadaşlar buradan? 3'müş. Peki B 3 ise yerine yazıyoruz. 3 diye yazarsak 6 bu tarafa attım 6. A da nedir arkadaşlar? 2'dir. O zaman ben Px polinomu şöyle bulmuş oldum. X üzeri 2, Qx polinomu da arkadaşlar x üzeri b olduğundan x üzeri 3. Bu şekilde düşünmüş olmam lazım. Peki hemen geliyorum. Bana sorulan yer bura. Sorulan yeri buluyorum. 4 tane bakın arkadaşlar Px x kare artı x kare çarpı Qx. Qx ne? X küp. Şimdi bunu çarptığımda 4x kare artı x üzeri 5. Size bunun derecesini soruyor arkadaşlar. Derecesi. Bunun derecesi nedir? X kare x üzeri 5 olduğuna göre en yüksek 5 olduğu için bunun derecesi arkadaşlar derecesi 5'tir. Yani cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu sorumuza bakalım. Diyor ki böyle bir değer vermiş. Bu nedir diye soruyor. Arkadaşlar şu 5'i 4 artı 1 diye düşünüyorum. Niye düşündüğümü biraz sonra göreceksiniz. Kök x 4 artı 1. Şimdi bunu buraya atayım. 4'ü buraya atayım. X eksi 4 1 eksi 2 bölü kök x. Arkadaşlar bu kök x'in karesi demek. Bu da 2'nin karesi demek. Bunu x kare eksi y kare x eksi x artı y de formülü gereği kök x eksi 2 kök x artı 2 diye yazabilirim. Burada da payda eşitlersin bakın arkadaşlar kök x kere 1 kök x eksi 2 bölü kök x. Şimdi ne oldu? Burayla buraya gitti mi arkadaşlar? Gitti. Kök x artı 2 burada 1 kaldı. 1 bölü kök x. Kök x'ten buraya çarparsam kök x kere kök x x 2 kere kök x 2 kök x burada ne kaldı? 1. Ben neyi arıyordum arkadaşlar? X artı 2 kök x arıyordum. Cevabımız 1 olarak yapıştı. Evet arkadaşlar bu dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.